bezi satışını geçmiştir? A. Hindistan, B. Japonya, C. Norveç, D. Rusya.
Hmm. Güzel soruymuş.
Güzel soru değil mi Mercan?
Evet. Şimdi şöyle bir mantık yürüttüm. Demek yaşlı nüfusun çok olması gerekiyor bence. Yani tutamıyorlar galiba. O yüzden onlara.
Hangi ülkede daha fazla yaşlı nüfus vardır? Bu mantıkla yola gidersen, çıkarsan.
Japonya diye düşünüyorum. Çünkü coğrafyadan hatırladığım kadarıyla onların nüfusu böyle böyleydi galiba. Bir de onlar depresyona falan giriyorlarmış. Belki şey yapmıyorlardır yani. Hani depresyondalar. Norveç olduğunu düşünmüyorum. Acaba belki tuvalet kültürü olmayan bir ülkede olabilir mi? Olabilir değil mi?
Günümüzde dediği için
Evet. Rusya değildir bence. Norveç olduğunu da düşünmüyorum nedense. İçimden bir ses Japonya diyor. Hmm. Hindistan. Hindistan da olabilir aslında ya. Bunlar biraz yetişkin bezi satışı bebek bezi. Oranın nüfusu çoksa yani bebek sürekli doğuyorsa yetişkin bezi şeyini geçmiş olamaz bence. Çünkü 1 milyar nüfus var ve sürekli doğum oluyor. Rusya'da Putin buna izin vermez diyormuşum yani. <laughs> Öyle bir
<laughs> Putin böyle bir şeye izin vermez değil mi?
<laughs> öyle geldi biraz.
<laughs> Mercan çok yaşa.
Siz de hep beraber inşallah.
<laughs>
Norveç hakkında da aslında orası soğuk bir ülke. Belki üşüyorlardır. Tutamıyorlardır falan. Evet, keşke çift cevabımı burada kullansaydım. Gerçi o da lazımdı tabii de. İçimden bir ses cevap ver diyor, bir ses verme diyor tabii. %50 %50.
Sana en yakın gelen cevap hangisi?
Aslında şu üşüme meselesi biraz şey oldu. Norveç gibi sanki ama ilk aklıma gelen de Japonya'ydı. Onlar bir de evlerine girip hiç çıkmıyorlarmış falan. Japonlar. Öyle şeyler duymuştum.
Acaba yetişkin bezi satışı bebek bezi satışını geçmiştir. Ya belki de bebeklerine bez almıyor ama gerçi kendilerine alıyorlarsa.
<laughs>
Yani Hindistan'da gerçi bunu söylemeli miyim acaba? Hani onlar pek hemen öyle yapıyorlarmış ya şey diye. Belki bez kullanmıyorlardır. O zaman yetişkinler hiç bez kullanmaz. Yani <laughs> Hindistan'a.
Bebekken kullanmıyorsa diyorsun.
Yok bir de oraya giden turistler de anlatıyor ya hani gözümüzü çevirmek zorunda kaldık falan diye.
Evet.
Yani o yüzden yetişkinler bence bez kullanmıyordur. <laughs> Artık. O yüzden Hindistan değil bence. Rusya zaten değil. Acaba Norveç mi Japonya mı? Ya Norveç soğuk tamam evet ama insanlar üşüyünce hemen içeri giriyorlardır.
Soğuk ve bez ilişkisini nasıl kurdun onu anlamadım.
Üşüyünce şey oluyor ya.
<laughs>
<laughs> Yani tutamıyorsunuz gibi.
Anladım.
Yok ya Norveçler yapmaz onu. Çünkü yani sonuçta ya nedense içimden bir ses sürekli Japonya diyor.
Japonya peki sana nasıl daha sıcak bir şık olarak geldi? Daha yakın geldi.
Ya onlar dediğim gibi aslında nüfusunun yaşlı olduğunu düşünüyorum diğerlerine göre. Şimdi mesela bebek az doğuyorsa bebek bezi daha az alıyorlardır. Ve yaşlı nüfus daha fazlaysa ki öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden öyle bir mantık kurdum aslında. Şimdi 15 bine düşmek, 30 bin almak.
Veya 60 bin alıp 125 binlik soruyu açtırmak.
Yani tabii buraya dediğim gibi kalbimin sesini dinleyecektim ama
Ne diyor kalbin?
kalbim Japonya diyor. Aklımda bir daha çilek tarlasına gitme falan diyor. <laughs> O yüzden 30 bin al git diyor.
Yani bir daha gitme derken şey, yanlış anlaşılmasın. Tabii bu nasip meselesi. Yani tabii ki yine oraya gidebilirim. Hani alırsam bu hepimiz için iyi olacak Kenan Bey gerçekten. Ailem için de, benim için de.
Evet.
Annem bu aralar çok dizleri ağrıyor. Belki onu Bursa'ya falan doktora getiririz. Yani 30 bin kazandım deyip geliyormuş o da sevinerek falan. O yüzden 15 bin, 60 bin. Şimdi bir de bebek bezi alıyor olmaları gerek. Parasal da bir güç gerekiyor bunun için. Yetişkin bezi daha pahalıdır sonuçta. Büyük olduğu için falan. Evet. Biraz fazla mı bekledim acaba? Norveç.
Yüreğin ne diyor Mercan?
Yüreğim Japonya diye bağırıyor aslında.
Bağırıyor bir de.
Evet ama tabii beynim üstten bastırıyor böyle <laughs> sus falan. Annemi çok seviyorum. <laughs> Onu da söylemek istedim.
Eminim o da böyle bir hayırlı evladı çok seviyordur.
Sağ olun Kenan Bey. Umarım Lalin de benim gibi olur diyormuş.
Hay canım inşallah.
Bu biraz özgüvenli oldu ama içimden öyle geldi.
Çok güzel geldi.
Sağ ol.
İnşallah kalbi senin gibi güzel olur böyle.
Sağ olun. Rusya değil, Hindistan da değil, Norveç. Ben cevap vereceğim ya. 15 bin de iyidir. Nasip o kadarmış derim. Hem de söz vermiştim kendime. Kalbimin sesini dinleyecektim. Beynim bir şey derse de zaten bunu önceden karar vermiştim diye düşünürüm.
Beynimi bir şekilde ikna ederim diyorsun.
Kesinlikle. <laughs> O yüzden ben cevap vereceğim, evet.
Tamam.
Veriyorum.
Dinliyoruz.
Verdim gitti diyorum.
<laughs> İlahi Mercan. <laughs>
Ben evet cevap vereceğim yani. Rusya, Norveç.
Beynin yüreğini bastırmaya başladı.
Evet. Buna izin vermeyeceğim ya. Ben her zaman kalbimin sesini dinlerim. Galiba benden habersiz ele geçirdi kalbimi. <laughs> Japonya, Rusya, Norveç, Hindistan. Tamam ya, ben sonuçta ta Maraş, Elbistan'dan buralara geldim. En azından bir risk alayım. Değil mi?
Evet, ben cesur biriyim, o yüzden risk alırım ya, alırım. İsmim babaannemin ismiymiş bu arada. Ben onu da sorarsınız diye beklemiştim.
<laughs> Kusura bakma Mercan.
<laughs> Yok estağfurullah.
<laughs> Onu atladım. <laughs>
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey? Kendi programınızmış gibi.
Sağ ol canım. <laughs>
Tamam, ben cevap vereceğim.
Ne diyeceksin?
Japonya diyeceğim. Evet ya. Japonya diyeceğim. Tabii bizi izleyen Japonlar varsa da özür dilerim yani yanlış bir şey söylediysem.
Yok, yanlış bir şey söylemedim. Ama Putin Elbistan'a gelmez inşallah.
İnşallah ben de Rusya'ya gitmem. <laughs> O daha olası duruyor çünkü. Yok ya, Rusya'ya gitmem. Gitmeyin. Ben B şıkkı Japonya. 30 bin de iyi para şimdi. 30 bin. Biz her yıl yaz aylarında yani annem, ben, kardeşim işe gidersek 10 bin lira kazanıyoruz.
3 kişi toplam
Evet, 10 bin lira.
ne kadar zamanda?
3 ay gibi.
3 ayda.
Bazen evet.
Üçünüz toplam 10 bin lira kazanıyorsunuz.
Evet. İyi bir rakam. 3 yaz rahat geçer diyormuşum 30 bin. Ama 60 bin de alırsam. Ya aslında şu an şeyi düşünüyorum yani yarışma bitti. Arayıp anneme işte 30 bin aldım demek de güzel olacak gibi. Teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için. O yüzden ben B şıkkı Japonya son kararım. Bakamıyorum.
Mercan,
Tabii kameralara bakayım.
emin misin diye sormama fırsat bırakmadın.
Evet.
Emin miydin?
Emin değil, emin gibi yani. Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Çok teşekkür ederim gerçekten. Her şey için. Allah hepinizden razı olsun.
Sen yapıyorsun Mercan.
İyi yaptım ya.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tebrik ediyorum gerçekten seni.
Teşekkür ederim Kenan Bey gerçekten. Çok sağ olun.
Çünkü diğer şıkları görmüyorum, sadece Japonya'yı görüyorum dedin.
Evet ya öyle oldu. Nasıl oldu hiç. Direkt B şıkkı. Belki ortada diye mi acaba? <laughs>
Anneyi yine arayacaksın, bu sefer 30 değil 60 diyeceksin.
Evet. <laughs> Annem çok sevinecek.
Bakalım tabii açılacak soruya doğru cevabı vermezsen. Onu verirsen belki işler değişecek.
Hayırlısı Kenan.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Nasip. Çok iyi hissediyorum. Sizinle burada olmak çok güzel.